Merhaba, ben Tuncay Vural. Bu yolculukta yaşadıklarım beni bugün olduğum kişi yaptı. Bu hikayemin pek çok insanın kendi potansiyelini keşfetmesine ilham olacağına inanıyorum. Sonra da tamamen kendi projelerimi oluşturmaya karar verdim. Çünkü çok düşünce üretmiştim. İnsanı ve yaşamı daha iyi anlamak adına psikoloji kuramları ve felsefe üzerine çalışmalar, araştırmalar yaparken fark ettim ki ben dahil birçok insan kendini bütünsel olarak tanımıyor. Amaçlarımız doğrultusunda huzurla, zamanı en doğru şekilde kullanarak yaşamamızı sağlayacak bir metodumuz bulunmuyordu. Yani bir yaşam metodumuz yoktu. Bu düşünce benim yeniden bir yaşam amacı da bulmamı sağladı. Evet, hep amaçlarım oldu ama bu yaşam amacımdı. Her insanın kendini bütünsel olarak tanımasını, sahip oldukları potansiyellerini fark etmesini, yılmadan, pes etmeden yaşamdaki amaçlarına ulaşmalarını sağlamak ve bu doğrultuda bir yaşam metodu oluşturmak. Amacımı adım adım gerçekleştirmek için öncelikle zihinsel ve fiziksel unsurları bir bütün olarak ele aldım. Türkiye'nin ilk ve tek dans sporu Style Gym projesini gerçekleştirdim. D V D'si uluslararası bir firma tarafından hazırlandı. Yurt içi ve yurt dışında dağıtımı ve satışı yapıldı. Bir diğer projem ise dansın kişinin temel karakter özelliklerini birebir yansıttığına yönelik keşfimdi. E, bu çalışmam e, Kasım iki bin onda Finlandiya'da Jyväskylä Üniversitesi'nce onaylandı. Ve son olarak da yaşam amacım dediğim bilinçli ritmik yaşam metodunu tamamladım. iki bin beş yılından bugüne e, kurumsal ve bireysel olarak binlerce danışanıma rehberlik yaptım, yapmaya devam ediyorum. iki bin yirmi üç yılında ise daha geniş kitlelere buluşmak için e, güçlü bir ekiple B R Y Online Akademi'yi kurduk. Özetle şunları söylemek isterim ki geçmiş deneyim ve tecrübeden ibarettir sadece. Gelecek hedeflerimiz ve isteklerimizdir. Şimdiki zaman ise sıfır değil, sıfırın altında olsanız bile hedeflerinizle ilgili önce kendinize inanarak, inatla ve inançla yapmanız gerekenleri yapmaktır. Bir süre sonra hedef, hedeflerinize ulaştığınızda geldiğiniz noktaya siz bile şaşırabilirsiniz. Ama gerçek bu. Siz yapmanız gerekenleri ertelemeden, vazgeçmeden yaptığınız zaman hedeflerinize ulaşarak geleceğinizi inşa edebiliyorsunuz. Kim bilir, belki bir gün sizinle de yollarımız kesişebilir. O zamana kadar sizden ricam kendinize iyi davranın. Bir an önce mutlu ve huzurlu yaşamı hak ettiğinizin farkına varın. Kalp ritminiz hep sağlıklı atsın.